Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mor lahana turşusu hazırlayacağız. Tıpkı restoranlardaki gibi parıl parıl parlayan bazı püf noktaları var. Onları sizlerle paylaşacağım. Tarife başlayalım. Öncelikle ben 1 kiloya yakın bir mor lahana kullandım. Yıkadım, kuruladım ve o en dışındaki kabukları aldım. Oraları kullanmadım. Daha sonra baş kısmındaki o beyaz bölgeyi de kesip atıyoruz. O kısmı da kullanmıyoruz. Ve lahanamızı 4 parçaya bölüyoruz dik olarak. Şimdi doğrama kısmına geçelim. Ben bıçakla ince ince kıymayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz soyacak yardımıyla da yapabilirsiniz. Yine dilimlediğimiz lahanalarda o beyaz sert kısımları ayırıyoruz ve doğrama işlemine devam ediyoruz. Şimdi mor lahanalarımızın üzerine 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı kadar da limon tuzu ilave ediyorum. Güzelce ovuyorum. Aslında parlak olmasının püf noktası buradaki toz şeker. Bu kısım biraz sabır ve güç gerektiriyor. Ben videoma baktım, yaklaşık 10 dakika boyunca lahanalarımı ovmuşum. Ovdukça küçülmeye başlıyor ve o pembe rengi almaya başlıyor aslında. Siz yine içerisinde o beyaz kalın kısımlardan görürseniz ayırmaya çalışın. Üzerine 1,5 çay bardağı sirke ilave ediyoruz. Ben elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de tercih edebilirsiniz. Ben sirkenin tadını çok sevmediğim için sirke ile birlikte limon tuzu da kullanmayı tercih ettim. Hem biraz daha böyle kıtır kıtır oluyor. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Kavanozlara turşumuzu dolduruyoruz. Dibinde kalan suyunu da üzerine ilave ediyoruz. 1-2 saatin sonunda yemeğe hazır. Salatalarımızın üzerinde kullanabiliriz. Dilerseniz sarımsaklı yoğurt mayonezle karıştırıp meze haline getirebilirsiniz.
Bayağı bereketli oluyor. Açıkçası bir ay boyunca salatalarınıza ilave edebileceğiniz mor lahananız bir seferde hazır olmuş oluyor. Tekrar tekrar uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Ve restoranlardaki gibi gerçekten parıl parıl parlıyor. Kavanozumuzu doldurduktan sonra üstte boş kalan yerleri de suyla dolduruyoruz ve kapaklarını kapatıyoruz. Ara ara çalkalarsanız daha iyi olur. O sos dibe çökmemiş olur ve güzel bir yayılım elde edersiniz. Buradaki parlaklığın sırrı aslında toz şeker. Ben sizinle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve benimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.